Selamun Aleyküm hanımlar. Örgücü Teyze kanalına hoş geldiniz. Hanımlar, gördüğünüz gibi hem kolay hem de çok güzel bir kare lif modeli yaptım. Hemen başlamadan önce sayılarınızı size göstereyim. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi fıstıkla başladım. dört tane beyaz, dört tane kahverengi, dört beyaz, dört kahverengi, dört beyaz. Yani şöyle uzaktan göstereyim. Beyaz dörtte dört sıra yapacaksınız. Kahverengi dörtte dört sıra. Bittikten sonra, dört sıranız bittikten sonra beyazın üstüne kahverengi yapıyorsunuz. Kahverenginin üstüne beyaz. Bakın şöyle teyzeniz bir uzaktan da olsun göstersin. Bakın beyazın üstüne kahverengi, kahverenginin üstüne beyaz. Şimdi küçük de olsa size göstereceğim. Kaç modelden bitirdim? bir, iki, üç, dört, beş. beş modelden de bitti. Gerçekten hem kolay hem de çok güzel bir model. Şöyle teyzeniz bir kenara koysun. Size küçük de olsa bir parça gösterecek. Bismillahirrahmanirrahim diyerek ilk fıstığımıza başlayalım. üç tane zincir çekerek La ilahe illallah Muhammeden Resulullah. Şöyle ilk fıstığımız üç kere batırın ki böyle kalın olsun, güzel olsun. Teyzeniz bazen iki batırıyor çünkü küçük bir şey gösterdiğim için geri onu söküyorum. Bir tane zincir, onun üstüne gene fıstığımız böyle devam ediyor. Bir tane zincir. Şöyle devam edin fıstığınız. yirmi tane fıstık yapın. Şimdi şöyle yirmi fıstık yapın. Ben on iki tane yaptım model size göstermek için. yirmiden sonra yirmi biri de kapatın. yirmi ikiyi kapatmayın. Hemen şuraya bakın, tekrar göstereyim. yirmi fıstıktan sonra yirmi biri kapatıyorsunuz. yirmi iki kapatmadan hemen şuraya üçünü beraber kapatıyorsunuz. Şimdi dört tane beyaz fıstık yapacaksınız.
Dört tane. Şimdi şöyle teyzeniz göstersin, bakın. iki, dört. dört beyaz fıstık yaptıktan sonra beyazınızı bırakıyorsunuz. Kahverengi, siz hangi renkten yaparsanız kahverengiyle beyaz çok güzel birbirine yakışmış. Şöyle ipinizi alıyorsunuz. Hemen şuradan bağlantımızı yapıyoruz. Şöyle çekelim. La ilahe illallah Muhammed Resulullah. Yani bir nakışı falan yok. Düze düz ama çok da güzel. Dört tane de kahverengi yapıyorum. Şöyle teyzeniz göstersin. Şimdi dört tane de kahverengi yaptım. Bakın dört tane beyaz, iki, dört. iki, dört kahverengi. İpleri ben birbirinin içinden geçirmiyorum. Çünkü altında şöyle kahverengi görünüyor. Hoşuma gitmedi. İpleri bir teker teker bağlantısını yaptım. Geri dört tane beyaz. Allah'ım hamdü sana olsun ya Rabbim. Çok şükür bugünümüze. Şöyle dört tane de beyaz yapacağız. Dört tane de beyaz yaptım. Dört beyaz, dört kahverengi, dört beyaz. Geri buradan düz olarak devam ediyoruz. Bakın bir tane kapattık, öbürünü kapatmadan. La ilahe illallah Muhammed Resulullah. Üçünü beraber kapatıyorsunuz.
Şimdi iki, dört, dört beyaz yaptıktan sonra geri beyazınızı burada bırakıyorsunuz. Kahverengi ipinizi alıyorsunuz. Geri buradan devam ediyorsunuz. Düz bir model olduğu için hani zor bir şey değil ama güzel bir model. Bakın dört de kahverengi yaptım. Geri kahverengimi bırakıyorum. Beyaz ipimi alıyorum. Devam ediyorum düze düz. Şimdi üç sıra tamamladım. bir, iki, üç. Son sıramıza geldik. Bir tane kapatıyorsunuz, öbürünü kapatmadan üçünü beraber çekiyoruz. Şimdi teyzeniz dört sırayı tamamladı. Bakın bir, iki, üç, dört. dört sıra tamamlandıktan sonra buradan beyazımızı kesiyoruz. Bakın şuradan beyazımızı kestik. Kahverengimize devam ediyoruz. Üçünü beraber kapatıyoruz. Devam edeyim, buraya kadar geleyim. Şimdi dört sırada kahverengi yaptık. Bakın bir, iki, üç, dört. dörtte dört. Bu da tamamlandı. Bunu da kesmemiz gerekiyor. Şimdi beyazımızı alıyoruz. Beyaza devam. Hamdü sanalar olsun Allah.
Üçünü beraber kapatıp devam edeceğiz. Şimdi beyazımızı da tamamladık. Şöyle uzaktan gösteriyorum. iki, dört, bir, iki, üç, dört. dörtte dört tamamlandıktan sonra buradan hemen beyazımızı da kestik. Şöyle göstereyim. Dönüyorsunuz. Döndükten sonra beyazın üstüne kahverengi. Bakın şimdi döndükten sonra bit-, bitiriyorsunuz ya, dörtte dört bitiriyorsunuz. Hemen şuradan beyazın üstüne kahverengi, kahverenginin üstüne beyaz. Şunlar içinden geçiriyorsunuz. Yani başka hiçbir şeysi yok. Hemen bir tane daha yapayım. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu mine zalimin. La ilahe illallah Muhammeden Resulullah. Bakın beyazın üstüne kahverengi yaptık ya. Kahverengin üstüne de beyaz. Hemen onu da bir tanesini göstereyim. Artık göstermeme gerek yok. İnşallah düzgünce size gösterip anlatabilmişim. Şuradan hemen şu kahverenginin içinden bağlantımı yapayım. Zaten bunlar böyle içinden geçiriliyor. Allah'ım hamdü senalar olsun ya Rabbi. Şimdi şöyle göstereyim. Kahverengin üstüne de beyaz yapıyorsunuz. Hemen bunu kenara çekeyim. Modeli getireyim.
Şöyle yakından göstereyim. Bakın iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi. yirmi fıstıktan yaptım. dört beyaz, dört kahverengi, dörter dörter. Onu gösterdim. bir, iki, üç, dört, beş modelden başlamışım. Beyaz bittikten sonra üstüne kahverengi, kahverenginin üstüne beyaz. Bakın böyle şöyle yakından göstereyim. Beyazın üstüne kahverengi, kahverenginin üstüne beyaz. Dörter sıra. bir, iki, üç, dört, beş modelden de bitirmişim. Hemen şu kenarını da göstereyim size. Şöyle herhangi bir yerden başladım. Herhangi bir yerden başladım. La ilahe illallah Muhammed Resulullah. Niye karanlık gö- Ama şey, kamera güzel göstermedi kenarını. Bakın bir şuradan bir şuradan üstüne bir tane fıstık, bir tane zincir. Bu köşede bir tane fazla yapacaksınız. Tekli bir tane ki bürüşmesin. Şöyle tekli bir tane yapacaksınız, bürüşmesin. Hemen geri buraya aynı yere, bir de şuraya. Şeyim karanlık göstermeye başladı. Hakkınızı helal edin. Bak işte şey gösterince insan ister istemez canı sıkılıyor. İkisini beraber kapatıp üstüne de bir tane fıstık, kenarını böyle devam ediyorsunuz. Hanımlar, bugünlük de teyzenizden bu kadar. Hakkınızı helal edin. Sizi Rabbime emanet ediyorum. Kendinize dikkat edin. Teyzenizi unutmayın. Şurada dediğim gibi başlamışım. İnşallah size düzgünce anlatıp düzgünce söylemişim. Tekrar sizleri Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın.